Arkadaşlar, e, cihazı cihazı e, arabaya monte ettik. Gördüğünüz gibi kabloyu bağladık ekrana. Kablo karmaşasından kurtulmak için de kabloyu cihazın e, etrafına sardım. E, bir de ön tarafına flash bellek koyduk. Bu şekil e, sıkıntı vermiyor. Sanki hiç yokmuş gibi duruyor. Şimdi arabayı biz e, çalıştıralım. Start verelim. Gördüğünüz gibi devreye girdi. Işığı yanıp sönüyor. Ekran gelecek. Bekleyelim biraz daha. Evet. Ekran geldi. Düğmeye basıyoruz. Arkadaşlar burada şurada e, telefonlarda olduğu gibi e, ana ekrana döndürüyor bizi. E, bu ekrandan orijinal ekrana e, girmek için e, şu e, tuşa basıyoruz. Bir daha basayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, orijinal ekrana geldi. Arabanın orijinal ekranına. Android ekrana girmek için şurada gördüğünüz gibi Navi tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi yine geldi. Bunun sürümünü şuradan gösterebilirim size. Arkadaşlar şuradaki e, sanal tuşa e, tıkladığımız zaman e, yine e, yine orijinal ekrana geliyor. Oradan da gelebiliyor. Arkadaşlar burada e, sürüm günceli var. Ona bir bakalım. Gördüğünüz gibi burada gözüküyor mu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar Android dokuz sıfır.
Uygulama sürümü de yazıyor. Bir de burada e, sekiz yüz çarpı dört yüz elli beş çözünürlükte diğer bilgileri de veriyor. Ve e, RAM ve ROM bilgisini de veriyor. dört gigabayt RAM, e, otuz iki gigabayt ROM, ROM'u, ROM'a sahip. Buradan çıkalım. Burada zaten e, gördüğünüz gibi e, yükseltme işlemi de yapılabiliyor burada. Şimdi arkadaşlar burada bir müzik çalalım ya da video izleyelim. Şurada U-disk var. Flash bellek vardı cihazda. Bakalım inşallah telif yemeyiz. Burada e, müzik var, video var. İkisini de seçebiliyoruz. Gördüğünüz gibi buradan çıkalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi video, videoda oynatıyor. Çıktık buradan. Yine dönelim başa. Arkadaşlar burada e, söyleyeceğim şu var. Mesela bu e, masaüstünü sevmedik. Bu logolar çok büyük. Bunu başka bir e, programla, e, application'la, başka bir programla daha e, güzel düzenleyebiliriz. Aynı telefonlar gibi. O düzenlemeyi yaptıktan sonra e, yine e, bir video daha çekeceğim. Şimdilik e, iyi günler diliyorum. E, abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum.